İşte burası bak, evet. Evet. Canlıların fizyolojik olarak büyüme, beslenme, üreme hareketleri su sıcaklığıyla çok ilişkili. Bu balıklar Ağustos ayının ortalarında, yani bugünlerde 200-250 gram ağırlığında. Eski yıllarda bu balıklar yağan yağmurlarla bir hafta içerisinde 350-400 grama, bir ay sonrasında ise yarım kiloya ulaşabilmekteydiler. Ancak o zaman haftada bir düzenli yağmurlar yağardı. Şimdi bu yağmurlar yağmadığı için bu balıkların büyüme performanslarında olumsuz etkilendiğini söyleyebiliriz. Artık günümüzde yağmurlar böyle düzenli yağmadığı için, kısa sürede belli bölgede çok yağmur yağdığı için denizdeki su ürünlerinde bunlar olumsuz etkilendiğini biliyoruz. Aynı şekilde hamsi avcılığında da hamsilerin daha kısa sürede bizim sahillerimizde bulunması, kondisyon faktörü dediğimiz besilik durumlarının zayıf olması gibi halkımızın çok iyi bildiği eski hamsilerden daha uzak, şekil olarak hamsi görünümünde ama kılçığı var, derisi var fakat eti daha zayıf olan bir hamsiyle karşılaştığımızı biliyoruz. Bu neden gerçekleşti? İşte bu küresel ısınmanın denizdeki besin zincirinin bütünüyle etkilemesi sonucu bu canlıların da en alttan en yukarıya doğru büyüklüklerine göre bu canlıların da hayat öykülerinde, hayat devrelerinde olumsuzluklar oluştu.
Canlı, canlı, ver.